Bu videoda storage'a dosya yükleme işlemini gerçekleştireceğiz. Yani use storage'ı kullanacağız. Tabi bu dosya yükleme işlemini bir komponent içerisinde gerçekleştiriyoruz. Daha sonra dosyamızın yüzde kaçının yüklendiğini de bu komponentte göstereceğiz. Progress bar komponentini oluşturalım. Components klasörüne geliyorum. Progress bar nokta vue dosyasını oluşturuyorum. Evet, yanlış yazdık. Hemen düzeltelim. Evet, progress bar. Şimdi burada V B Ase'i kullanalım ve template script alanlarını oluşturalım. Template alanında bir divimiz var. Bu divimiz progress bar olacak. Şimdilik yükleniyor aslında. Class'ını da progress bar şeklinde oluşturuyorum. Ardından use storage'ı burada kullanmamız lazım. Use storage'ı kullanmak için önce import ediyorum. Import use storage diyeceğim. From Composables klasörü içerisinde bulunan use storage'dan gelecek. Ayrıyeten progress bar'ı kullanırken biz upload içerisinden dosya bilgisini göndermemiz lazım. Yoksa progress bar çalışmayacak. Upload içerisinde biz dosyaya erişiyorduk. Dosyayı progress bar'ı çağırırsak e, upload dosyası içerisinde bir props ile gönderebiliriz. O yüzden export default içerisine props alanını oluşturuyorum. Props'umu da şöyle file olarak adlandıralım. Setup fonksiyonunu yazalım. Setup fonksiyonunda props'u kullanacağımız için props parametresi olması lazım. Ve direkt use storage diyerek use storage metodunu çağırarak e, dosyamızı yükleyelim. Use storage içerisine dosyayı alıyordu. Şöyle props nokta file diyorum. Dosyayı parametre olarak veriyorum. Ee, şurada gördüğünüz gibi U R L ve error döndürüyor bize use storage ama onları şu an kullanmayacağız. İleride kullanacağız. Yükleme işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz böylece. Progress bar içerisinde yüklemeyi yapacağız. O zaman upload'dan progress bar'a dosyayı aktaralım. Öncelikle burada progress bar'ı import etmemiz lazım. Import progress bar diyelim.
From aynı e, dosya içerisindeki progress bar'dan gelsin. Daha sonra komponenti e, tanımlamamız lazım. Component diyorum. Progress bar'ı komponent olarak tanımlıyorum. Buradaki output içerisinde de progress bar'ımızı oluşturacağız. Progress bar aslında e, yüzde kaçının yüklendiğini gösterecek. Bunu gösterirken de dosyayı yükleyecek. Şöyle progress bar komponentini yazıyorum. Şimdi progress bar'ın çalışabilmesi için dosyanın olması lazım. V, v if diyorum, dosyayı kontrol ediyorum. Ardından da file props'uyla da dosyayı gönderiyorum. Upload içerisinde dosyayı oluşturuyorduk. Dosya progress bar'a props file props'uyla gönderiliyor. Progress bar'da da file props'u yakalanıp use storage çalıştırılıyor. Use storage dosyayı alıp ekliyor. Evet, şimdi storage'a bakalım. Burada bir hata oluşması lazım. Resim yükle diyorum. Hayvanlar içerisindeki at J P'yi yüklemeye çalışıyorum. Şu an için bir hata oluşmadı. Şöyle bakalım. Ama gördüğünüz gibi yüklemedi. Benim direkt seçtiğim zaman yükletebiliyor olmam lazım. Burada Rules sekmesine geliyorum. Storage Rules içerisinde başlangıç kuralı mevcut. Bu başlangıç kuralı da otantike olmadığı zaman storage içerisinde ne okuma ne de yazma yetkisi ver. O yüzden ben bunu allow write read olarak düzenliyorum. Publish ettikten sonra her kullanıcı bu storage içerisinde okuma ve yazma yetkisine sahip olacak. Şu an giriş yapmadan işlemlerimizi gerçekleştirdiğimiz için evet, şöyle at J P'yi yazdık. Bir bakalım doğru mu yaptık? Evet, burada şu an için bir değişiklik olmadı. Hemen bir kontrol edelim. Evet, hatayı bulduk. Burada progress bar'ın oluşturum e, import esnasında bar'ın B'sini küçük yazmışız. Çağırırken komponenti bar'ın B'sini büyük yazmışız. Bundan kaynaklı çalışmıyor. Şimdi baktığımızda resmi yükle diyorum. At J P'yi yüklediğimde yükleniyor geldi. Burada e, bize yüklenme bilgileri döndürülüyor.
Total byte'larımız mevcut. State'lerimiz mevcut. Metadata'mız ve byte transferred kısmı mevcut. En son uyarıya baktığımızda konsola yazılan total byte kadar e, byte'ın transfer edildiğini görebiliyoruz. İlk uyarıya baktığımızda sıfır byte transfer edilmiş. Ortalardan birine baktığımızda da gördüğünüz gibi neredeyse yarısı kadar byte transfer edilmiş. Yani ben bu bilgileri kullanarak yüzde kaçının gönderildiğini bulabilirim.